Merhabalar. 13 Aralık 2021 tarihinde iletişim gezegenimiz Merkür'ün Oğlak Burcu transiti başlayacak. Bu videoda bu transitten, bu dönemin etkilerinden, bunun yanı sıra çok kısaca yükselen burçlara göre Merkür'ün Oğlak Burcu transitinin ne gibi etkileşimler yaratabileceğinden bahsedeceğim. Bir hatırlatma videosu olacak. Özellikle gökyüzünde yavaş yavaş Oğlak Burcu temalarının yoğunlaşmaya başlamasıyla beraber Venüs'ün Oğlak Burcu transiti ve özellikle Venüs-Plüto kavuşumu gibi videoları da paylaşmış olduğum için bunu da paylaşmak istedim ki zaten biliyorsunuz bu tarz kişisel gezegenler Mars, Venüs ve Merkür gibi kişisel gezegenler gerçekten hayatımızda somut karşılığı olan gezegenler ve onların transitleri de bizi doğrudan etkiliyor. Uzunca bir süredir Venüs Oğlak Burcu'nda. Aslında Venüs'ün Oğlak Burcu transiti oldukça uzun sürecek. Çünkü Aralık ayı içerisinde Venüs Retrosu başlıyor olacak yine Oğlak Burcu'nda. Bunun yanı sıra 21 Aralık tarihinde kış gün dönümüyle beraber Güneş de Oğlak Burcu'na geçiyor. Biz dolayısıyla Güneş'in, Venüs'ün ve Merkür'ün Oğlak Burcu temasıyla beraber haritalarımızda özellikle Oğlak Burcu'nun sembolize etmiş olduğu alanlarda ciddi gündemler deneyimliyor olacağız. Merkür de bunların kollarından birini ifade ediyor. Merkür dediğimiz zaman iletişim şeklimiz, zihnimizin düşünme biçimi, olayları algılama şeklimiz, kendimizi yazı veya sözle ifade ediş tarzımız, konuşmamız, öğrenmemiz ve bu alanda göstermiş olduğumuz becerilerdir. Dolayısıyla bunun bir Oğlak Burcu temasıyla meydana geleceğini söyleyebiliriz. Bu da özellikle zihnimizin daha materyal, daha somut ve daha rasyonel bir şekilde düşüneceğini gösteriyor. Olaylara yaklaşım biçimimiz daha gerçekçi olabilir Merkür'ün Oğlak Burcu transiti esnasında. Kariyer hayatımız, maddi durumumuz, sosyal konumumuz ve itibarımız daha çok zihnimizde yer teşkil edebilir gibi gözüküyor. Genelde bize söylenen cümlelerde de somut verilere önem vereceğimiz, sadakat ve güven kavramlarını önemseyeceğimiz bir süreci işaret eder. Zihnimizin daha ziyade ciddi ilişkilere odaklanacağı, ciddi konuşmalar ile meşgul olmak isteyeceği, ayakları yere sağlam basmayan, hayal ürününden ibaret olan konulara yönelik daha uzak bir yaklaşım benimseyeceğimizi gösterir. Burada özellikle karar alma mekanizmamızın da makul seviyede risk içermesi gerektiğini ifade eden bir yerleşimdir. Dolayısıyla daha makul, daha rasyonel, somut verileri daha çok önemseyen ve bunun yanı sıra yeri geldiğinde sert olabilen ancak güven ve verilen sözün arkasında durma noktasında da net olan bir süreci ifade ediyor Merkür'ün Oğlak Burcu transiti.
Biraz daha muhafazakarlık ön plana çıkabilir, geleneksel bir yaklaşım benimsenebilir. Alışılmışın dışında marjinal konulara çok fazla yönelim gösterilmeyebilir. Başarı, başarılı olmak, göz önünde olmak, hedefi gerçekleştirmek ve akıllı gözükmek, itibarlı gözükmek yine bu dönemde en çok önem verilen konulardan olacak gibi. Zaman zaman Merkür Oğlak karamsarlık ve aşırı toparlayamadım ama aşırı şekilde bütün detayları düşünmekten kaynaklı huzursuzluk getirebilir. Bu konuda da dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi burada Merkür'ün Oğlak Burcu transiti özellikle yönetim pozisyonundaki insanlara da dikkat çekiyor. Yani liderler, devletler, devletin başındaki insanlar, üst düzey görevliler, amirler, CEO'lar, müdürler, bu kişilerle alakalı gündemlerde yine bu süreçte ön plana gelebilir. Ast üst ilişkisinin çok fazla ayrılmaya başlayacağı bir süreci de işaret ediyor olabilir. Bilgiyi teyit etmek, bilgiyi kontrol etmek, kontrol ettikten sonra gerekli mercilere ulaştırmak gibi durumlarda yine Merkür'ün Oğlak Burcu transiti esnasında yaşayabileceğimiz etkileşimler. Özellikle finans ve kariyer konularının ciddi anlamda zihnimizi meşgul edeceğini ve hırslı, azimli, çalışkan bir şekilde hedefimize doğru ilerleyeceğimizi söyleyebiliriz. Önemli olan burada bir amaç belirlemek, bu amacı detaylı bir şekilde tespit etmek ve bu amaç uğrunda verimli bir şekilde çalışmak ve çabalamak, amacın gerekliliklerini yerine getirmek temaları yine bu süreçte ön plana çıkacaktır. Burada özellikle Merkür'ün bu alanlara geçmesiyle beraber belki de haritalarımızda Oğlak Burcu'nun sembolize etmiş olduğu alanlarda eş zamanlı olarak Venüs Retrosu ve Güneş'in de bulunacağını düşünecek olursak, demek ki geçmişte yanlış yaptığımız, üzerinde çok fazla durmadığımız, düzenlenmesi ve toparlanması gereken, biraz daha keskin çizgilere ayrılması gereken konular var ve bunları tespit etmemiz gerekiyor şeklinde yorumlayabiliriz. Toparlayacak olursak Merkür, Güneş ve Venüs Aralık ayı itibariyle hayatımızda Oğlak Burcu temalarını, yani sosyal statümüz, gelecekle alakalı kararlarımız, belki ebeveynlerle alakalı gündemler, bunun yanı sıra maddi durumumuz, hayatımızda ciddiyetle yaklaşmamız gereken konuların önemi, bu gibi kavramları hayatımızda tekrar düzenlemek adına karşımıza çıkaracak gibi gözüküyor. Merkür'ün burada özellikle 18 Aralık tarihinde Kiron'la bir kare görünümü olacak. Burada iletişimde biraz dikkatli olmamız gerekebilir. Çok kırıcı, düşünmeden konuşulan cümleler gerçekten kalp kırabilir, incitici olabilir.
Veya dil yarası dediğimiz kavramlar, özellikle geçmişte almış olduğumuz kararlar, söylemiş olduğumuz cümleler bu dönemde karşımıza çıkıp belki de bizi yaralayabilir gibi gözüküyor. 20 Aralık tarihinde Merkür'ün Uranüs'le güzel bir üçgen olacak. Burada şanslı haberler alabileceğimiz, güzel kararlar alabileceğimiz, özellikle farklı düşünmemizin önemli olacağı, ekonomik anlamda, maddi anlamda, kariyer gelirlerimiz anlamında bir takım şanslar elde edebileceğimizi gösteren bir yerleşim söz konusu. 26 Aralık tarihinde Merkür'ün Neptün'le yine güzel bir açısı olacak. Özellikle Neptün'ün tabi Aralık ayı başlangıcındaki sert etkileşimleri, kafa karışıklığı, dalgınlık gibi etkileşimler getirmiş olsa da 26 Aralık tarihinde hayallerimize ulaşmak adına güzel fırsatlar yakalayabileceğiz. Özellikle sezgilerimizin artacağı ve bununla beraber sanatsal aktiviteler ve ilhamla güzel eserler icra edebileceğimiz, güzel kararlar alabileceğimiz bir süreçte söz konusu olacak. 29 Aralık tarihinde Merkür ve Venüs kavuşuyor Oğlak Burcu'nun 24 derecesinde. Bu özellikle parasal konularla alakalı önemli gündemler, kararlar ve haberleri, bunun yanı sıra aşk hayatıyla alakalı teklifler, görüşmeler, kavuşmalar, konuşmalar gibi etkileşimleri gösteriyor. Venüs retro olduğu için burada özellikle geçmişten gelen aşk veya parayla alakalı meseleleri çözmek veya geçmişten gelen partnerlerle alakalı gündemlere yönelik meşguliyet şeklinde de yorumlanabilir. Evet, yılı bu şekilde kapatıyoruz. Merkür Oğlak Burcu'nda kapanıyor yıl ve yeni yılda artık Merkür'ün Kova Burcu transitiyle başlıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım 12 burcu Merkür'ün Oğlak Burcu transitiyle beraber neler bekliyor olacak. Ben hemen Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili Koç burçları, gündeminiz, kariyeriniz, iş hayatınız ve kamusal imajınız olacak. Bu alanlarda önemli kararlar almak, önemli tekliflerle karşılaşmak zorunda kalabilirsiniz. Geçmişte ötelediğiniz bir konu varsa bu tekrar karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor. Belki patronlarınız, ebeveynlerinizle alakalı gündemlerle de meşgul olmak durumunda kalabilirsiniz Merkür'ün bu transiti esnasında. Hoşçakalın. Sevgili Boğa burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu transitiyle beraber özellikle hukuksal meseleler, yurt dışı ile alakalı konular, seyahatler, eğitimler, yeni insanlar, yeni fikirler, belki yabancı diller gibi konularla alakalı gündemler zihninizi meşgul ediyor olacak. Çok fazla aktif olabilirsiniz sosyal medya üzerinde, bloglar üzerinde. Çok fazla farklı insanlarla diyalog kurabilirsiniz ve hukuksal gündemleriniz varsa bu alanda da gelişmeler yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sevgili ikizler burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu transiti özellikle ödemeler, borçlar, krizli durumlar, biraz daha sizi zorlayan meseleler üzerine odaklanmanızı sağlayacak. Psikolojik anlamda gerçekten Aralık sonu itibariyle ciddi bir değişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz. Burada gezegenlerin toplanmasıyla beraber hem maddi durumunuz ve bütçe dengenizi ayarlamak hem de sizi zorlayan, sizi kabuk değiştirmeye zorlayan konuların üzerine yoğunlaşmak adına da bazı imkan ve olanaklar karşınıza çıkacak. Olayları ciddiyetle değerlendirmeniz gerekecek. Umarım başarılı olursunuz. Görüşmek üzere. Sevgili yengeç burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişi ikili ilişkiler alanınızı etkiliyor olacak. Burada ciddi birliktelikler, ciddi ortaklıklar, bunun yanı sıra mevcut ilişkinizde verilmesi gereken sözler, güvenceler, teminatlar da ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Bu dönemde tabii Venüsyen konularda yeni anlaşmaları çok fazla tavsiye etmiyor olsak da bu alanda birilerine bazı taahhütler vermeniz gerektiğini de fark ediyor olabilirsiniz. Sanki burada ciddiyetle yaklaşmanız gereken, karşı tarafın talebi ve isteği üzerine yeniden ele almanız gereken durumlar var gibi gözüküyor. Umarım keyifli bir dönem olur. Görüşmek üzere. Sevgili Aslan burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle beraber özellikle iş hayatınızda hayatınızı organize etme noktasında biraz daha yeni sistemler uygulamanız gerekebilir. Yaptığınız işe ciddiyet katmanız, bu konuyla alakalı güvenilir elemanlarla ve ekiple çalışmanız icap edebilir gibi gözüküyor. Sağlıkla alakalı ihmal ettiğiniz bir durum varsa da bunu ciddiyetle ele almanız gerekebilir. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sevgili Başak Burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle beraber aşk hayatınız, özellikle Venüs'ün ve Güneş'in de burada bulunmasıyla beraber gerçekten hayatınıza damga vuracak bir aşkı çekebilme potansiyeliniz yüksek. Ancak bu aşkın gerçekten ciddi bir aşk olması ve sorumlulukları da içerisinde barındırıyor olması sizi biraz yorabilir gibi gözüküyor. Eğer bu konu bir aşk değilse birçoğunuz belki çocuk sahibi olabilir. Çocuklarıyla alakalı önemli projeler veya sorumluluklar gündeme gelebilir. Bu noktada hayatınızın eğlenceli kısımlarını yaşarken bir taraftan da sorumluluk altına girmek sizi yorsa da emek ve çaba göstermeniz gereken durumlar var gibi gözüküyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sevgili terazi burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişi ev, yuva, aile yaşantınız, ebeveynleriniz, konfor alanınızla alakalı gündemleri tetikliyor olacak. Burada ev almak, taşınmak, evle alakalı bir takım işlemleri yapmak, ev içerisindeki problemleri çözmek, ailevi sorunlara odaklanmak gibi konular ve gündemlerde söz konusu gibi gözüküyor. Umarım keyifli bir dönem olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sevgili akrep burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle beraber çok fazla diyalog halinde olacağınız, belki önemli anlaşmalar, kontratlar ve sözleşmeler yapacağınız, Bunun yanı sıra yakın çevrenizle sık diyalog halinde bulunmanızın gerekeceği bir durum ortaya çıkıyor gibi gözüküyor. Burada belki de birçoğunuz araç alımı satımı gibi gündemlerle ilgilenebilir veya kısa mesafeli seyahatler, iş icabı yapılan seyahatler bilhassa ön plana çıkabilir gibi gözüküyor. Bu dönemde alacağınız kararların çok önemli olacağını söyleyebilirim sizlere. Umarım güzel bir dönem olur ve doğru değerlendirirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgili yay burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişi parasal konularla alakalı meseleleri irdelemenizi sağlıyor. Burada özellikle para kaynaklarınız, gelirleriniz, giderleriniz, bu konularla ilgili gündemleriniz süreçte önemli olacak gibi gözüküyor. Harcamalar ve kaynakları yönetme noktasında daha ciddi bir tutum sergilemeniz gerekebilir. Geçmişteki hak edişleriniz varsa özellikle bu Venüs Retrosu sürecinde bunları tekrar elde edebilirsiniz. Ancak yeni mali yatırımlar yapmak adına realist olmanız gereken bir dönemde olacaksınız. Parasal kayıplar söz konusu olabilir. Her koşulu, her şartı, her ihtimali düşünerek adım atmak yerinde olacaktır sevgili yay burçları. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sevgili oğlaklar, bu dönem sizin döneminiz. Hem Güneş, hem Merkür, hem Venüs burcunuzda gerçekten göz önündesiniz, ön plandasınız. Daha çok oğlak burçlarını konuşuyor olacağız. Bu dönemde alacağınız kararlar, yapacağınız hamleler oldukça etkileyici olacak. Hayatınıza dair önemli kararlar alabilirsiniz. Önemli odak noktaları geliştirebilirsiniz. Kendinizle alakalı bazı değişimlere gitmek isteyebilirsiniz. Ancak bu dönemde özellikle Venüs Retrosu da olacağı için fiziksel büyük riskler almanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Akabinde pişmanlıklar getirebilir gibi gözüküyor. Ancak her ne olursa olsun göz önünde olacağınız ve dikkat çekeceğiniz bir süreç başlıyor olacak sevgili oğlak burçları. Güzel bir süreç olsun. Hoşçakalın. Sevgili kova burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle beraber 12. ev konuları hareketleniyor. Burada biraz zihinsel karmaşa süreci, geçmişi çok fazla düşünme, uykuların kaçması, kendini biraz inzivaya çekme ve geri plana atma gibi durumlar söz konusu olabilir. Üstüne üstlük burada 12. evinizde bir Venüs retrosu yaşanacak. Özellikle eski aşkların tekrar karşınıza çıkabileceği, belki eski aşk travmalarının tekrar alevlenebileceği, bunun yanı sıra geçmişteki durumların tek tek irdelenip değerlendirileceği, aynı zamanda biraz daha bilinçaltı ve ruhsal konulara eğilim göstereceğiniz bir süreci işaret etmekte bu dönem. Dolayısıyla biraz yorabilir ancak ilerleyen süreçte, özellikle yeni yılla başlayan süreçte atılımlarınızı daha sağlam bir şekilde gerçekleştirmeniz adına da aslında bir hazırlık süreci niteliğinde olacak. Burada çok büyük kayıplar ve riskler almamak gerekiyor. Yani çok büyük kayıplar vermemek adına büyük riskler almamak gerekiyor. Çünkü Merkür Oğlak Burcu'nda biraz daha ciddiyet istiyor. Ancak Aşırı kararlılık, aşırı hırs veya aşırı düşünce de sizi ciddi anlamda yorabilir. 12. ev stelyumu biraz zorlayıcı geçebilir. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle uyku düzeninize dikkat etmenizi tavsiye ederim sevgili kova burçları. Hoşçakalın. Sevgili balık burçları, Merkür'ün Oğlak Burcu geçişini 11. evinizde ağırlayacaksınız. Burada özellikle kariyer gelirleriniz, hedefleriniz, idealleriniz, amaçlarınız noktasında bir takım haberler, kararlar, teklifler gündeme gelebilir. Belki birçoğunuz iş yerinde pozisyon değiştirebilir, maaşına zam alabilir veyahut bir hayalini gerçekleştirebilir. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar edinebilir veya mevcuttaki dostluklar ve sosyal çevreyle ilişkileri daha çok geliştirebilir. Özellikle iş bağlantılı bir çevre elde etmek adına gerçekten uygun bir süreçte olacaksınız. Geçmişteki dostlukların, arkadaşlıkların, geçmişteki hayallerinizin, hedeflerinizin tekrar tekrar karşınıza çıkacağı, yeniden değerlendirilmek üzere bir takım fırsatların ve imkanların çıkacağı bir süreç olacak sizin adınıza. Umarım doğru değerlendirirsiniz. Topluluklar içerisinde sözleriniz dikkat çekiyor olacak. İnsanları ve kitleleri yönlendirebilecek bir noktada olacaksınız. Bunu da doğru bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor sevgili balıklar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çok kısaca pratik hap bilgiler vermeye çalıştım Merkür'ün Oğlak Burcu transitine ilişkin. Ancak asıl önemli olan Venüs Retrosu, buna ilişkin de videolarım geliyor olacak inşallah. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.